İkon? Kim oğlum bu? Oley be, sonunda lan! İnanılmaz iyi bir şey çıkmış. Abi şu an tarihi anlar yaşanıyor. Bu videoyu yarın sabaha kadar 4000 like yaparsanız öyle bir şey olacak ki. 110 gen bir hesabın nasıl göründüğüne bakın. Şu 110 genin görüntüsüne bakın arkadaşlar.
Yerim seni ya. Isırırım seni ya.
Müthiş.
Vallahi billahi.
Eğer yarın sabaha kadar 4000 like atarsanız ben bir hesaba gireceğim ve 110 geni yükseltme yapacağım. Tam bir dünya rekoru olacak. Tarihi bir rekor olacak. En iyisi yine bizim olacak. O yüzden hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Hemen like'ınızı atın. Bu akşama kadar o 4000 like'ı bence çok hızlıca halledin. Herkesin like atması lazım. Bu video izlenmezse çünkü gelmez.
Oo, çok kritik.
Yarın sabah da işiniz var, okulunuz falan filan var arkadaşlar, işiniz var. O yüzden kesinlikle şu andan halledin. Dün attığım video 21.000 izlendiğinde 1800 like gelmiş arkadaşlar. Siz hiç bu değilsiniz. Bak bir önceki video 4500, ondan önceki 5000. Bugünkü de minimum akşama kadar özellikle 4000 olsun ya da yarın sabaha kadar olsun. Ben yarın sabah size bu videoyu çekeceğim çünkü. Bilmem kaç milyar coins de harcayacağız. Bir sürü şey yapacağız. Dehşet bir paket açılımı yapacağız. Şu anda da bu videoda efsanevi paket açılımına başladık. Yarın 110 gen olmam için dediğim gibi arkadaşlar, dediğimi yaparsanız 4000 like gelirse yarın 110 gen alıyorum. Yarın tarihi bir rekor kırıyorum. Hatta 110 gen kadroyla da efsanevi bir maç da yapacağız. Bir de abi şu günlük görevler paketinden çıkana bak. Yine durup dururken 10 milyon kastık ya. Yine durup dururken 10 milyon kastık ya. Böyle bir şey olabilir mi? Bu arada arkadaşlar hala abone değilseniz ve eğer FC Mobile oynuyorsanız bence bu kanala abone olun. Çünkü hemen bir bakıyorum. 291 bin abone olmuşuz. 300 bin olacağız. Son 9 bin kişi kaldı. Arkadaşlar siz de bu kanala abone olun. Efsanevi videoları kaçırmayın. Hem de abone olun, bildirimleri açın. Yarınki videoyu da kaçta atacağım, saat kaçta nasıl geleceği belli olmaz. O yüzden onu da kaçırmamak için abone olun, bildirimleri açın. Abone olmuş olanlar sadece bildirimleri açabilir. Şimdi arkadaşlar günlük tekliflerle başlıyoruz. Etkinliklerin içinden geçeceğiz. Bütün hesaplarda muazzam paketler açacağız. Umarım bir şeyler çıkar. Like'larınızla her şey güzelleşecek. Yorumlara bol şans da yazın. Çünkü başlıyoruz. Ballon d'Or günlük teklif. Hadi oğlum. Açılıyor paket ve bakalım ne gelecek. Abi 103'e kadar çıkabilir burası ama bu ülkeye ne alaka şimdi? Niye bu ülke? Cagliari ne? Takım da ülkede rezalet abi. Bu kim ya? Yerimine abi bu bir aylık etkinliğin görevinin ödüllerinin sonucu yani. Bu kadar mı? Gerçekten bu kadar mı? Şimdi Ballon d'Or'a giriyoruz. Ballon d'Or etkinliğinde bayağı bir ilerideyiz. Yani etkinliği zaten ödülleri iki kat arttırıldı. Artık her şey çok daha kolaylaştı ve çok daha fazla ödül alacağız. Şimdi ödüllere bir giriyoruz ve ödüllerden bir şeylerimizi alacağız. Girişimiz de var ama 3. haftaya geliyorum ve 3. hafta ödülüm de hazır. Hatta 4. haftanın bile puanı neredeyse birikti arkadaşlar. Bayağı bir hazırız yani. Papin ve Stoichkov var. Klasik abi, biz 100 yan oyuncumuzu alıyoruz tabii ki. 4800 puanımızı vererek ve hemen abi alalım bu şekilde Papin'imizi de. Sonrasında da abi buradan cevher alabiliriz belki. Şöyle bir bakalım, 300 puanı 1000 cevher veriyor. Bizim kaç cevherimiz var? 6700. Yani ihtiyacımız var mı bilmiyorum ama bunu her türlü alırız zaten derken bütün buradaki 15 puanlık görevleri de tamamlamışız. Buradaki ödülleri bir topluyorum hemen. Abi iki tane Mascherano gerçekten ya muazzam abi. Bir anda böyle iki tane Mascherano gelmesi, bir de bunun bütün hesaplarımızı alacak olmamız o kadar güzel bir şey ki. Neyse, hepsini topluyorum. Buradan da 1000 cevher alacağım. 1 milyon da coins veriyor zaten. Bütün cevherlerle paket açılımlarımızı yapalım abi. Bir sürü paketler açacağız. Bunların hepsini bir de bütün hesaplarda yapacağız abi. Bak 1230 puan kaldı. 1500 vardı ama neyse, her gün oynuyoruz, kasıyoruz zaten. Şimdi Black Friday'e geldik ve önce abi bu Black Friday paketleri hiç gitmesin. Ben bunların ucuzluğunu çok seviyorum. Lütfen bir şeyler çıksın. Hadi arkadaşlar, şu ana kadar hala like atmayanlar şu an sıra sizde. Şu an enerjileri, like'ları gönderelim. Herkes o like tuşuna tıklasın. O şanslar gelsin. Black Friday'e git. Black Friday'e Ballon d'Or'a git. Abi bu hep buraya gidiyoruz. Niye bilmiyorum. İtalyan bir de abi. Bu 98 çıktı ya. 98 biliyor. 30 milyon mu? Ha, satılamayan olduğu için. Oğlum 98 105'ten 98 çıkmış. Ben satılabilir paketten çıkardım sandım. Bari satılabilirden çıksaymış ya. Bari satılabilirden çıksaymış. Şimdi bir de 3000 cevherlik satılabilir paket geliyor. Ve bakalım ne çıkacak. Hadi oğlum benim. Hadi aslanım, artık yap şu işi. Abi bu etkinlik ne abi? Biz niye Ballon d'Or'a dahi gidemiyoruz ya? Ballon Arnold mu bu? Chelsea bu kimdi ya? Bunu Reece James bu da 98. Tamam, satılabilirden de 98, hem de 35 milyon kastık. Fena değil. Fena değil. 35 milyon almamız burada niye? Ama biraz daha bir şeyler istiyoruz tabii. Biraz daha bir şeyler lazım. Hadi oğlum şöyle 3000 abi minimum 99'luk bir oyuncu veriyor zaten burası. Abi 104, 105 falan bir şeyler gelmeyecek mi ya? Sınırsız paket etkinliğin içinden geçtim. Bütün etkinliği bitirdim abi. Bütün ödülleri topladık artık. Hadi ver bir şeyler ya. Hadi bakayım. Hadi abi. Zaten Ballon d'Or garanti burada. Almanya dedim mi o diyecek bence. Evet ve Eintracht Frankfurt yeter ya. Gerçekten şunu yaşamak istemiyorum artık. Ama yaşatıyor. Bir şekilde yaşıyoruz. Arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte şuradaki yıldız biletini de alalım. Takaslara bakacağım. Bir takasta bir şey var mı yok mu diye. Sonrasında da diğer hesaplarda da bu paketlerimizi tekrardan açacağız. Ama bir like gelmemiş şu an bu video. Çok belli. Hala like atmayanlar hızlı bir şekilde o like'ları atsın. Çünkü şans inanılmaz düşük. O şansı boostlayacak kişiler hala like atmamış. Sana söylüyorum. Sen zaten attın, teşekkür ederim ama sen hala atmadın. Sen de at. Ve buraya bir bakıyorum. Abi 99'luk oyuncu da buraya basamayız işte. Bu paketi de açamıyoruz. Böyle ilginç, böyle saçma sapan bir durumdayız. Neyse hemen diğer bir hesabımıza geçelim. Geldik arkadaşlar yeni hesabımıza ve artık şu şanslarımız bir atsın, bir şeyler çıksın ya. Hadi yey bak oğlum, normal değil bu artık. Artık bir şeyler yaşayalım. Artık bir böyle bir çıldıralım. Bir şeyler olsun. Hadi oğlum şu günlük teklif. Bak bu teklif için bir ay bütün görevler yapılıyor ya. Bak yine bu yola gidiyorsun. İspanya dedin bu sefer, ne vereceksin? Stoper dedin, kim ki bu? Mallorca ne abi? Ben Ben bu İspanyol Mallorcalı stoperden bıktım abi. Bu Raillo falan filan var ya, bu 96'lık oyuncular. Yani abi garanti 96 vereceksen de garanti 96'yı ver bana. Ama paketten 95-103 arası çıkacak falan filan deme. 96 çıkıyor zaten. Her paketten 96 çıkıyor abi. Madem öyle olacak, öyle göster o zaman. Biz de bir umutlanmayalım, heyecanlanmayalım. Neyse, ödüllere geldik şu anda. Buradan da yine ödüllerimizi aynı şekilde toplayacağız arkadaşlar. Ben hemen ödülleri alıp geliyorum. Abi şu iki Mascherano işi gerçekten yani ben çok eğleniyorum alırken. O yüzden sizin de görmenizi istiyorum. Bu 2000 cevheri almak da bunlar ekstra geldi. Ben etkinliğin başında etkinliği incelerken böyle ödüller olduğunu bilmiyordum. 102 Messi, 102 Ronaldo ve diğer ödüller için oynuyorduk. Burada ekstra gelenler falan var ya, o kadar mutlu ediyor ki insanı gerçekten. Buradan en azından bir emeklerin karşılığını alıyorsun. Bir şeyler veriyor ya, çünkü başka yerlerden vermiyor. Paketlerden hiçbir şey çıkmıyor çünkü. Ama like atarsan çıkacak. Ya sen like'ını at. Çıkmazsa bir daha benim bir videoma bile like atma ya. Bak bu şekilde devam etmesi imkansız. Zaten olabilecek en şanssız şekilde ilerliyoruz. Yani çıkabilecek hep en düşükler çıkıyor. Like at bari, biraz daha yükseliriz, bir şey olur. Yine 100 gen oyuncumuzu aldık. Ve arkadaşlar şimdi mağazaya geliyorum. Kaç cevherimiz var? 6000. Tamam 6000 harcayacağım. Sadece 6000 harcayacağım bu hesapta. 2000 ve 3000 açıyorum. 3000 3000 mi açsam? 3000 3000 açacağım ya. 99 artı çıkaracağım. Hadi abi şuradan bir şey çıksın, bir parası bir satalım iyi hadi ya. Hadi o direkt açılıyor. Anniversary, bu da maksimum 103 çıkabiliyor. 103 de olur zaten. 102 de olur, satılabilir bu. Ama bu ülke, bu takım abi. Takım ve ülkesi güzel olan oyuncu da olur biliyor musunuz? Bak gerçekten iyi oyuncu çıkarmak istemiyorum artık. Artık iyi oyuncu falan istemiyorum. Artık istediğim şey şu. Bak, bu arada hala like atmamışsınız. Bu paketten çok belli. İstediğim şey artık ne biliyor musunuz? Yani sadece iyi bir takım, iyi bir ülke. Oralardan iyi bir takımdan kötü oyuncu da olur. 99 olabilir. Ama artık büyük bir takımdan bir şey çıkarmak istiyorum. Hadi oğlum ya, yaparsın artık, yapabilirsin ya.
Abdullah Hoca çok istiyor.
İspanya stoper diyecek. Kaleci dedi. Fiorentina kim bu abi? 100 gen DH abi, yine kötü takım. Fiorentina. Bu arada stoper demeyince çok heyecanlandım. 99 çıkmayacak diye çok heyecanlandım da 100 çıktı. Ben dedim like atarsanız biraz artacak dedim de. Sadece birkaç kişi artmış, o yüzden biraz arttı. Böyle olmaz. Böyle olmaz arkadaşlar. Bir şeyler olması lazım. Gerçekten böyle tamamlayamayız bu videoyu. Başka şeyler yaşamamız lazım. Neyse, burada da bir takaslara bakacağım. Takaslık bir durum yoksa arkadaşlar hemen tekrardan yeni bir hesabımıza da geçeceğiz. Buradaki sınırlı takasa bir bakıyorum. Abi 98 var, 100 var iki tane de. Yani şu an buraya bir şey yapamayız. O zaman hemen sizlerle birlikte yeni bir hesabımıza da geçelim. Arkadaşlar hesaba şu anda giriliyor. Ve bundan sonra bir hesabımız daha var. Lütfen bir şeyler çık. Gerçekten istiyoruz. Bir uzatmalar açmadan, bir şey olmadan, bir anormal bir şekilde kendi hesabıma da bir şeyler çıksın istiyorum ya. Hadi artık. Oyun da açılmıyor ki. Oyun açılmıyor. Bir şey çıkmasın neyse tamam. Şimdi bir dakika, buraya bir geldik. Ben yine bütün ödülleri topluyorum. Yine aynı şekilde Ballon d'Or'a giriyorum. Bütün ödülleri topluyorum ve hemen geliyorum.
Oha, bu hesapta 7700 puan mı var? Bu hesapta biz her şeyi bitirmişiz galiba ya. Bir dakika. Bu hesapta ben de artık oynamama gerek kalmayacak mı abi? Yani 7700 puan nasıl oldu ya? 2900 var. Sadece 1900 puan daha topladığımız zaman yetiyor abi. 1900 puan daha topladığımızda etkinliği bitiriyoruz. Ve bir de 600 puan harcamış olmamıza rağmen bayağı iyi. Hemen buradaki ödülleri de topluyorum. Yine maskeranolar. Yine videonun tek keyif aldığım kısmı.
Düşmez kalkmaz bir Allah.
Çünkü paketlerden bir şey çıkmıyor. Videoda 3 kere keyif aldım. Hatta 6 kere diyeyim. Bir de bu cevherleri topladığım yer. Yani başka da alamıyoruz. Umarım alırız. Umarım şu like atmayan sen. Hala atmayan, bak inat eden. Kendi üzerine alınmayan bunları. Zaten başkalarına diyordur, başkaları atıyordur zaten diyen sen. Demek ki bu videodaki şanslı kişi sensin. Sen like atınca gelecek demek ki o şans. O yüzden ciddiye al. Sen de bir insansın ve atabilirsin like'ını. O yüzden sen de at. Gelsin artık. Ya abi o kadar hiçbir şey çıkmıyor ki artık like'lara bağladık mevzuyu. Ama bir şeye bağlamam gerekiyor. Bir şey olması lazım artık ya. Bu kadar olmaması olamaz. Böyle bir şey yaşayamayız artık. Hadi abi 95-103. Günlük teklif. Gelsin. Ballon d'Or ol artık. Abi gidiyor, nerede eski etkinlik var geliyor ya İtalya. MOO. İkon. Ama abi eski etkinlikten bu. Eski etkinlikten 98 gen güzel, okey tamam ama 15 milyon abi ne yapayım, tamam 95 105 98 hadi biraz iyi falan desek. Ama değil, olmuyor. Olmuyor. 2000 cevher gelsin bakalım. Hadi oğlum. Bak bir sürü paket açıyoruz. Lütfen sonsuz durmadan paket açıyoruz ya. Bir yerde bir şey vuralım artık. Hadi. Bak 98 ben lütfen bir Ballon d'Or'a gider misin önce? Ben Ballon d'Or'a bile gitmemenden çok korkuyorum çünkü. Ne oluyor? Abi gitmedi. Gitmedi tabii ki. Japonya. Tabii bir de Japonya. Ülkedir, takımdır. Yok abi. Japonya Brighton. Ulan bir büyük ülke, bir büyük takım. 100 gen oyuncu çıkıyor. Bir de o da Japon Brighton'lı ya. 100 gen oyuncu çıkartıyoruz, o da Japon Brighton'lı. Hocam Allah aşkına iyi takım, iyi ülke görmek istiyorum. Hadi artık. Hadi artık. 3000 cevher. Bak Benzema, Zidane, Cannavaro çok güzel görünüyorlar şurada. Ver artık ya. Ver artık ya. Bu hesapta 3 tane 102 gen santrafor var. Biraz bari 105 ver, biraz yükselsinler ya. Hadi. Hadi. Ne geliyor? İtalyan. MDO. İkon. Kim oğlum bu? Oley be, sonunda lan. 103 gen MDO çıktı ama bu kadar da MDO kullanıyor muyuz bilmiyorum. Beklemiyordum bu arada. Kim like attıysa o arada teşekkür ederim. Bu ara like atan kişi işte seni bekliyorduk sabahtan beri, teşekkür ediyorum. Abi bir dakika, çıldıramadım ki paket, sevinemedim yani şu an. MDO kullanıyor muyuz? Kullanmıyoruz ama neden kullanırız? 103 gen oyuncu çıktı oğlum, kullanırız. Bir dakika şimdi Musiala var. Ve 4-1-2-1-2 yapsak kanata gerek yok ki. Çok bir dakika. İnanılmaz iyi bir şey oldu şu an. İnanılmaz iyi bir şey çıkmış. İnanılmaz ihtiyacımız varmış. Bir dakika 4-1-2-1-2-1-2 yap. 2 M oğlu. Aynen bu diziliş. Abi şu an tarihi anlar yaşanıyor. Şu an tarihi anlar yaşanıyor. Völler gel buraya. Völler çabuk gel buraya. Abi inanılmaz oldu. Sadece Şüker'i boşa atacağız ama zaten Şüker boşa gidecekti. Gel abi.
Arkadaşlar 103 gen MDO çıktı. Herkes pozisyonunda oynuyor. 103 gen oyuncu çıkardım ya. Sonunda abi ben 103 gen bile çıkartamıyordum kendi hesaplarıma ya. Bu hesabın reytingi ne alaka? Niye düştü abi? Şunu buradan çıkartalım. Niye 104 değil oğlum bu hesap şu an? Ha 104 tamam. 105 de çok kolay yaparız. Gattuso'yu aldık. Direkt derecede basacağım. Oğlum bu hesapta bir sürü Mascherano varmış. Direkt basarım abi. 103 gen oyuncu ya. Ben dereceyi direkt basarım. Bir de Gattuso belki başka yerlerde de oynayabiliyordur. Ki dizilişimize muazzam uyuyor. Çünkü bizim bu dizilişimizde kanat yok arkadaşlar. Musiala bir rating düşük falan oynuyordu. 103 gen santrafor çıksa daha kötüydü yani. 103 gen MDO çıkması muazzam iyi oldu. Çok mutluyuz. Hemen abi Gattuso'yu 106 yapacağım. 106 yapacağım bir. Çıldırmadım. Çıldırmadım pakete. Ama beklemiyordum çünkü. Yani o kadar çok hiçbir hevesim kalmamıştı ki. Neyse hemen bir bakalım. Bir de Gattuso'nun pazardan alsak değeri ne kadarmış orada bir bakacağım. Fizik basalım abi. Fizik basalım. MO'da da oynuyorum diyor. Çok iyisin be abi. Vallahi Gattuso ilaç gibi geldin. Hiçbir şey yoktu ortada. O kadar iyi oldu ki. Neyse 104 gen şu an kadro. Martinez de var 102 gen. Oğlum bu kadro da çok gelişmiş ya. Bunları aslında gen yükseltmede de yapabilirdik ama neyse. Şimdilik böyle kalsın abi bu kadro. Çok fazla ellemeyeceğim. Bir paketimiz daha var. Onu da açacağız. Bir de Gattuso'nun değerine bakacağız. Sonra bir hesabımıza daha gireceğiz. Ve o hesapta da artık abi çıkmasa da olur ama hala like atmayanlar varsa like'ın ne kadar işe yaradığını gördünüz. O yüzden siz de atın. Belki devam ederiz bir şeyler çıkarmaya. Bastık Ballon d'Or görevine. Ne geliyor hocam? Hadi. Ne geliyor lan? Abi bu etkinlik ne kadar yüksek olabilir ki? Fil dişi. 95 Yaya Toure geldi arkadaşlar. Buradan çok bir şey çıkmadı. O zaman şimdi sizlerle birlikte hemen yeni hesabımıza geçelim. Arkadaşlar hemen günlük teklifleri çok seriden paket açılımımızı yapıyoruz. Bu hesapta çok hızlıca açacağız. Artık like da istemiyorum. Artık atan atmıştır zaten. Hadi o zaman çıkacaksa çıksın, vereceksen ver ye ya. Hadi oğlum. Abi bu etkinlik maksimum 97 yok mu bu etkinlikte? Butragueño geliyor yine. Yine Butragueño geliyor galiba. Morientes pardon. Morientes geldi. Ana sayfaya hemen bir bakıyorum. Kaç cevher var bu hesapta? Şu an 5000. Tam düz 5000. Abi bu hesapta o zaman hiç ödül almayacağım. Bu hesapta 2 tane daha paket açıyorum. Ve sonrasında da arkadaşlar artık kaçıp gideriz. Artık burada videomuzun sonuna geliriz. Hemen geliyorum. Sonra bu hesabın ödüllerini sonra alırız. Bu hesaba zaten özel videolar da çekiyoruz biliyorsunuz ki. 3000 ve 2000 cevherlik paketlerimizi açalım. EA bir de satılabilir. Bir coins de kastır bize. Bir de bir satılabilirden de bir güzellik yap. Bir şeyler çıkartalım ya. Abi anniversary 103'e kadar çıkabiliyorsun. Çık ya. Belçika kim var ki? MO kim var? Kevin De Bruyne değil ki bu. Seviye abi değil ya. Değil, olmuyor. Böyle olmaz ya. Sen bir Lokonga ne ya? 95 105 paketisin. 95 veriyorsun. İnanılmaz gerçekten. Hemen 2000 cevherlik bir paket daha açıyoruz. Bakalım bu paketten ne çıkacak. Hadi oğlum benim. Hadi yaparsın aslanım. Bak artık son paketler. Artık bitiyor. Belki de son paket hatta. Son paketler değil. Belki de son paketteyiz. Hadi artık EA. Hadi oğlum. Bir Ballon d'Or'a gitsin şu ya. Aha vallahi gitti. Hadi oğlum. İngiltere. Verecek misin lan? Sol orta saha abi. Sol orta saha. Versen ne olur? Ama belki bir şeydir. Kim bu? Sterling abi. Seviyorum. 101 gen hali var. Kanatım. Oğlum İlk defa böyle bir şey görüyorum. 0 cevher 0 FC points. İnanılmaz komik duruyor.
Zaten sol orta saha bu hesapta hiçbir işe yaramaz. Şu hesabı yüksek bir MO çıkartamadık ya. Gerçekten inanılmaz ya. Bir şey çıkartamadık. Neyse bir takas yapabiliyoruz galiba. Bir de takas paketi açalım. Bu videoda hiç takas paketi açmadık. Yani günlük bonustan bahsetmiyorum. Diğer takastan bahsediyorum. Önce bir günlük bonusu açalım. Sonrasında diğer takas paketimizi de açalım. Bakalım o paketten ne çıkacak. Hemen bir günlük bonus takası aldık. Ve bir sınırlı takasa geliyoruz. 96 101 hocam yok. Yine yok. Yine yok. Yine yok. Niye yok abi? Ne zaman olacak bu? Bir dakika şimdi bir şey bir yerden oyuncu falan alabiliyor muyum 96'lık? Arkadaşlar yok galiba da alacağım ya. Ben o paketi açacağım ya. Pazardan hemen o oyuncuyu alıyorum. 15.400'e halleri hemen hızlı bir şekilde alıyorum. Bir tane oyuncuyu artık 15 milyonu da bastık. Belki şu takas paketinden, ulan eskiden takas paketinden çıkan oyuncuları ne güzel kadroya koyduk. Gattuso'nun da değerine bakacaktık. Bakın iyi ki pazara girmişim. Gattuso'nun değerine bakmayı unutmuştum. Şu anda tekrardan aklıma geldi ve Gattuso'nun hemen değerine bakalım. Oğlum 250 milyonmuş ya. Biraz daha yükselmiş hali. Şu anki bendeki hali 360 milyon. Abi sen de yani inanılmazsın ya. Vardın pazarda. Neyse arkadaşlar 15.900 vereceğim. Sıkıntı yok. Yeter ki gelsin bir şey. 1 milyon 2 milyondan bir şey olmaz. Gel ama artık gel lütfen. Gel artık ya. Niye gel? Pazarda varsın. Niye gelmiyorsun? Niye bu kadar uzun sürdü bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar hemen bir takas paketimizi açacağız. Videonun son paketi. Videoyu beğendiyseniz, video hoşunuza gittiyse, eğlendiyseniz, buraya kadar izlediyseniz zaten eğlendiniz. Bir abone olun, bildirimleri açın çünkü buradaki kanaldaki videoları izlemeye devam etmek için bunu yapmanız gerekiyor. Ve eğer beğendiyseniz, eğlendiyseniz de like'ınızı alırım. Ben yine bu videoda da EA'in hiçbir şey vermediği, bir damla su içirmediği videoda da yine çıkardım, yapacağımı yaptım. Son bir deneme daha yapıyoruz. Ballon d'Or'dayız hocam. İspanyol. Stoper mi? 99'umuzu aldık. Olur. Olur hocam. Olur. 99'umuzu aldık. Fena değil ama çok da bir artısı olmadı tabi. Neyse arkadaşlar o zaman burada videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Videoya like atmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bakın 4000 like olursa yarın manyak şeyler yapacağız. Haberiniz olsun. Görüşmek üzere ve bay bay.